Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bu aralar çok stres altında olduğunuzu biliyorum. Kiminiz mezuniyet telaşındasınız, kiminiz sınava hazırlık sürecindesiniz ama stresinizi çok da kontrol altında tutamıyorsunuz. Bunların en önemli sebeplerinden biri nedir diye baktığımızda malumunuz olduğu üzere Mart ayından bu yana bir korona süreciyle beraberiz. Çoğumuz evlerimizde kaldık ve açık havaya çıkamadık. Üstüne yaz ayı geldi, artık Haziran-Temmuz aylarını bulduk ve güneş, deniz,kum bir şekilde kendimizi arkadaşlar buralara atmak istiyoruz. Enerjimizi orada atmak istiyoruz. Ama bir yandan da yıl sonunda bir sınavla karşılaşacağız ve rakiplerimiz de yoğun tempoyla ders çalışıyorlar. Bu sıkışıklığın içerisinden çıkmamız gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Yani biz bir yandan deniz,kum, güneş düşünürken bir yandan da hayalimiz olan mesleğe intisap etmek istiyoruz. Bu iki düşünce arasında kendimizi bence çok böyle bağlı bir halde tutmamak gerekiyor. Yani tabii ki zor, bu mücadeleyi vermek kolay değil. Herkes şu an denize atmak ister, havuza atmak ister kendisini. Bu bütün yılın yorgunluğunu tabii ki buralarda atmak isteriz. Ben geçen yıla kadar öğrencilerime de bunun hep videolarını paylaşmıştım onlara. Şöyle düşünün demiştim, evinizde yatağınızın başında çalışma masanız var ve kitaplarınız üstünde çalışmanız gerekiyor. Bir yandan dışarıda yağmur, işte Aralık ayına yaklaştığımız zaman da bu olacak bu sefer. Yağmur, kar, hava soğumaya başladı. Siz böyle kalktınız, saat 6'da 7'de ders çalışmanız lazım. Bir yandan yatak size bakıyor, siz yatağa bakıyorsunuz. Girip o yatağa yorganı böyle başınızın üstüne kadar çekip sıcacık bir halde uyumak istiyorsunuz. Çok yorgunsunuz. Kışın sınava yakın zamanda bunu yaşıyorsunuz. Yazın da hazırlık sürecinizin başında o sıcaklarda işte kütüphane ortamına gitmek, efendim bir ders çalışmak, hele de bunlar hukuk dersleri ise böyle yoğun bilgiyi içeren derslerse daha da bir strese giriyorsunuz. Ama değerli arkadaşlarım, ben yıllardır bu alanda destek vermeye çalışan, öğrencilerle sürekli bir arada olmaya çalışan biri olarak sizlere söyleyeyim. İleride o kadar güzel bir başarı hikayesine dönüşüyor ki bunlar. Tabii ki kolay değil, zor. Ama ben kazanan, şu an mesleğine başlayan birçok öğrencimle sohbet ettiğim zaman ya da onların o hazırlık sürecini şöyle bir gözümün önüne getirdiğim zaman hep şununla karşılaşıyorum. Yani hiçbirinde böyle fedakarlık etmeyen, efendim bu süreçte yorulmayan, kendisini stres altında görüp de o strese karşılık tekrar o hayalinde olan mesleği düşünerek bir yönelimi daha arttıran bir süreci hep yaşadım onlarda. Hep bunu gördüm. Yani o zorluğun içerisinde hep bir kolaylığı bulmaya çalışmışlar. Ve arkadaşlar şunu düşünmek lazım. Bu sonuç itibariyle bir fakülte gibi 4 yıllık bir süreç değil. Ya da A grubuna hazırlanan KPSS A grubu kariyer kadrolarına hazırlanan öğrenciler gibi efendim bir yıl KPSS süreci, bir yıl kurum uzmanlıkları ya da kurum müfettişlikleri gibi ne zaman olacağı belli olmayan, önemli bir kısmının da yazılı olduğu sınavlarla karşı karşıya değiliz.
2020 sınavının çok önemli olduğundan hep bahsettik. Geçmiş yıllarda 2016-2017'de puanların düşük olduğu dönemler, barajların olmadığı dönemlerde öğrencilerime hep diyordum ki bakın bu sınavlara girin. Yarın öbür gün keşke dersiniz, ah vah edersiniz ama iş işten geçmiş olur. 2019-2020 yıllarında da diyorum ki öğrencilerime bakın puanlar her geçen gün artıyor. Şartlar daha da zorlaşma ihtimali var. Geleceğin ne getirip ne götüreceğini bilemeyiz. Meslek mensubu sayılarının her geçen gün bir hayli niceliksel anlamda arttığını gözlemliyoruz. Bütün bu etkenleri düşündüğümüz zaman her zaman ben şunu söylüyorum. 24 saat uzun bir zaman. Hele de bir yıl, 6 ay bunlar çok daha uzun zamanlar. Neyin değişip neyin değişmeyeceğini gözlemleyemeyebiliriz. O zaman bize düşen nedir? Önümüzdeki ilk fırsatı, hele de hayalimiz olan bir fırsatsa bu fırsatı çok iyi değerlendirmeliyiz. O işte denizi, kumu, güneşi, işte sınava yakın bir zaman o karlı günler, yağmurlu günler, efendim sıcacık yatağımız, bunların her birini arkadaşlar kenarda tutacağız. Yarın 35'li, 40'lı, 45'li, 50'li yaşları geldiğimiz zaman çocuklarımıza, Allah nasip ederse torunlarımıza ya da bu mesleği yapmak isteyen, fakültede halihazırda okuyan öğrencilere anlatacağınız güzel bir hikayeniz olacak. Ya ben ne günlerdi o günler, sabahlara kadar çalıştım. Erhan Hoca bize Pomodoro derdi, 8 Pomodoro, 9 Pomodoro, sınava yakın zamanlar 10-12 Pomodoro'ya kadar çıkartmıştım. Bunları söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu başarı merdivenleri kolay çıkılan merdivenler değil. Birazcık terleyeceğiz, yorulacağız, yıpranacağız ama sonunda güzellikler bizi bekliyor arkadaşlar. Doğum sancılı olur ama dünyanın en mucize varlığıyla karşılaşırız ya, bunu da onun gibi düşünün. Bu süreçte sancılı ama sonunda sizleri hayat boyu mutlu edecek, memnun edecek bir meslekle karşılaşacaksınız. Kenarda bırakalım her şeyi, bütün güzellikleri, bütün bu sizler için iyi gelecek, işte bu bahsettiğimiz yaz ayları geldi, buradaki börtü böcekler, efendim deniz, kum, güneş olaylarını önümüzdeki yıla bırakalım. 2021 yılı mülakatlarla birlikte sizlerin daha iyi bir tatil yapacağı bir yıl olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, strese sokmayın kendinizi, demoralize etmeyin, olumsuz bütün etkenlere karşı kulaklarınızı tıkayın. Emin olun daha mutlu, daha istekli, daha gayretli bir süreç geçireceksiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.